Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stone Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Come on. Come on. Stone Survival'da ne yapacağız? Bugün Stone Survival'da boss keseceğiz. Elimde gördüğünüz boss'u keseceğiz. Bu boss çok kolay yapılıyor. Abi bu ne? Sıçtın içine evin ya. Abi yatarken bununla mı yatılır ya? Elime birden ona vurmak geldi ya. Dua edelim chest yanmadı. Şimdi 1, 2, 3, 35 tane demirin elimde ne işi var ya? Bunu bırak. Burayı evden aldım. Onunla da ne yapacağız? Çok kolay bir yapım var. 3 tane netherrack üstüne 3 tane nether. Blaze powder'lar yanına ortaya da bir tane diamond koyuyorsunuz. Benim elimde diamond bile ne var. Ne kadar zenginim. Bak yapacağım. Çünkü onun çubuğunu alabilmemiz için etrafın su olması lazım. Abi 10.000 tane creeper var. Gözünü seveyim. Çekici bırakmadık değil mi? Patla lan, bana damage geliyor sanki. İşledi yalnız biraz. Bir şu abi diamond shield bile ne yaptı? Patla. İşlemiyor. Büyük ya. İşlemiyor arkadaşlar. Benim şu kenarından bir su doldurayım. Oyun biraz başta kasacak. Görüntü kalitesi çölde yapacağım bu sefer. <coughs> Çünkü şurada bir tane var gördüğünüz gibi. 1 3. Yüzüme bakın. Kimin ben? Spiderman. 3 2 1 başla.
Aha. Su da almıyor. Geldi mi çubuk? Fuck off ya. Pürüzsüz bir yüzey lazımmış. Şöyle şurada tamam arkadaşlar. 3, 2, 1. Aldın mı? Ne olur aldın de. Ben bir durdurayım arkadaşlar. Bir 10 bucket yapıp geleceğim. Şöyle gidelim hatta. Please. Selfie ver çocuk. Evet arkadaşlar, döndüm. Abi zordu ya. Ve şunu buldum. Bayağı bir uzağa gitmem lazım. Şöyle bir şey öğrendim. Bunları evin etrafında spamlayınca şey oluyormuş. Canavarları daha çok zorluyormuş. Hadi ilk creeper'ların nedeni oymuş. Güzel bir boost aldık. Şu objenin suyunu kapatalım. Arkadaşlar bayağı bir kapışmamız gerekecek. Biz yener miyiz bunu? Yeneceğiz. Al oraya da koyduk. Sıçtı. Ne oldu lan? Ne oldu?
Za cici olacaksın oğlum sen. Sana ben ne dedim? Stop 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 aldım. Sonunda. Şuraya basınca ateş ediyor da ben basamıyorum oraya pek. Bakın şurada bir şey çıktı. Recorder by Mobizen'in orada. Onunla basıyor. Ben şimdi hiç şey yapmayacağım. Sonunda aldık. Zaten ben bunu kullanmam da yani. Abi ne kasıyor buraya gelince be. Arkadaşlar modumuzun şeyleri kalsın diye. Hatıra olur da. Şu an oyun öldü. Oyun öldü. Evimize gidelim. Abi ne yapı çıkmış? Yapı güzelmiş. Bu ne? Ben video dışında şu evi de düzelteceğim arkadaşlar. O evin patlamasını kesmişimdir, kesmemişimdir bilmiyorum. Hatta evi obsidyenden de yapabilirim. Modlu çünkü bu yani. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Tabi beğenirseniz bana daha güzel olur. Bunu da söylemiş olurum. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Bu tarafa dönmeyeceğim bunu yaparken. Hoşçakalın. Attım da nereye gitti? Patla lan. Sensin ya. Git patla. Abi ben bu yıkık dökük evle nasıl yaşayacağım? Ve şu an Peter Parker'ım. Yeni film de gelecek. Film bile ne yapacağım yani. Görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla unutmayın. Bay bay. Peter Parker.